Geçmiş olsun enişte bey.
Suphi.
İyi kendine gelmişsin çok şükür. Yoğun bakımdan çıkmışsın. Süt getirdim sana. Adettendir. O da niyeyse.
Sağ ol. Zuhal geldi mi?
Yok. Dün gece sabaha karşı geldi eve. Şimdi de bayide ekmek satıyor.
Burak nasıl, gördün mü? Bir şey yok değil mi?
Vallahi askerin nişanı omuza, delikanlının nişanı yüzüne takılır derler. İlk nişanını taktı. İyi olacak merak etme. De sana biraz fazladan mı nişan takmışlar ne? Ha? Onbaşılığı göremeden general <laughs> olmuşsun bir anda.
Güldürme oğlum. Her tarafım ağrıyor zaten.
Enişte Başar babasını döven adamlara iletmem için bir emanet verdi bana. Kim bu adamlar enişte?
Şerefsiz! Benim namusumu, ha? Ha? Sen benim bacımı, ha? Sen beni rezil mi edeceksin lan sen beni? Ha? Uşak, lan bizi rezil ettin! Ya gel be, rezil ettin lan bizi. Bütün memlekete rezil ettin lan. Ha? Gel buraya. Gel buraya. Sen var sen.
Suphi boş ver, hiç bulaşma sakat herifler.
Ya yok öyle bir şey değil ya. Oyuncak uçak verdi çocuk. Söyle onlara babama bir daha sataşmasınlar. İşte biz babamla yeteri kadar oyun oynayamadık. Hiç olmazsa kardeşim oynasın dedi.
Böyle mi dedi lan gerçekten?
Romantik çocuk ne yapsın? Dayıcım git adamların içinden geç diyemiyor. Öyle oyuncak moyuncak yolluyor işte. Dur bakayım. Aha. İşte bununla iletecekmişiz mesajı da. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Şimdi benim çok fazla vaktim yok. İşe güce gitmem gerekiyor. Sen bir söyle bakayım kimdir bu adamlar, necidir?
Tanıyorsun aslında.
Allah Allah.
Erzurum'dan Nazan'ın abisi Yusuf.
Ne alaka ya? Ya senin ne işin olur Yusuf'la ya?
Zuhal söylemedim.
Yok söyleme. Neyi söyleyecekti?
Nazan'la biz... Boş ver, bitti geçti zaten. Boş ver. Suphi bak düşündüğün gibi.
Ben anlayacağımı anladım. Abilik mabilik yok bundan sonra Hasan Efendi, haberin olsun. O heriflerin yanına da senden sebep değil, Başar'ın emanetini iletmek için gideceğim. Hastaneden çıktıktan sonra sakın gözüme gözükme. Ablamdan da uzak dur. Anladın mı beni? Yusuf hastanelik etmiş. Ben doğrudan mezara korum seni.
Baba.